Selam arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda size Endgame anlatmaya çalışacağım. Endgame'de neler yapıyoruz, neleri farmlıyoruz, ne çeşit mekanikler var. Bunların hepsini size göstermeye çalışacağım. Şimdi burada hemen başlayalım. Burada hikayeyi bitirdiğinizde sizi bu bölgeye atıyor. Burası Act üçte en alttaki yer. Buraya gelmek isterseniz de buradan her zaman gelebiliyorsunuz ışınlanaraktan. Ve burada bir tane alet var. Map Device. Buna tıkladığınızda map yapmaya başlıyorsunuz. Siz tabi başta buradan başlayacak ve buradan ilerlemeye çalışacaksınız. Şimdi burası bizim endgame haritamız ve bu harita sonsuza kadar gidiyor. Buradaki amacımız şu. Bu haritadaki küçük yerler bizim yapacağımız mapler, yani asıl haritalar bunlar. Bunları yaparaktan bir sonrakini, sonra bir sonrakini böyle böyle ilerlemeye çalışacağız. Ve bunları yapmak için de Waystone'ları kullanıyoruz. Burada tıkladığınızda Waystone var. Tier bir. En başta birinci tier'den başlıyoruz. Bunu buraya koyup açtığınızda burası açılıyor. Bu içeri girdiğimizdeki amaç da bütün rare ve unique canavarları kesmek. İçeri girdiğinizde temizlemeye başladığınızda son iki yüz canavar kaldığında map'teki rare ve unique canavarları gösteriyor. Onları da kesiyorsunuz ve map'i tamamlamış oluyorsunuz. Map'i tamamladıktan sonra da diğer tarafa geçebiliyorsunuz. Böyle böyle ilerle ilerleye gidebiliyorsunuz. Bu maplerde şunu söyleyeyim. Amacımız ne dedik? Rare canavarları, unique canavarları kesip map'i tamamlamak. Ama bu maplerde ölürseniz map direkt kapanıyor. Map'te bir tane portal hakkınız var. Eğer map'e girdiniz, ölürseniz o map komple kapanıyor. Tekrar yenisi açmanız gerekiyor. Ve o bölgede olan bütün özel mekanikler gidiyor. O da aklınıza bulunsun. Bu maplere böyle çok fazla her şeyi doldurursanız da karakteriniz kaldıramazsa ölürsünüz ve, ve o map'iniz boşa gider. Oradaki etkinlikler de gider. Sonra o etkinlikler olmadan map'i tekrar yapmanız gerekir. Ve burada size görev olaraktan geliyor yan tarafta on tane tier bir map yap diyor. Siz işte bunları tier bir yapıyorsunuz yapıyorsunuz. Sonra tier iki, sonra tier üç. Bu şekilde bu şekilde tier'leri artıyor ve tier on beşe kadar gidiyor. En son tier on beş maplerde eğer Vaal basarsanız tier on altıya çevirebiliyorsunuz. Onun dışında normal olaraktan on beşe kadar çıkıyor. Peki burada başka neler var? Tamam, burası sonsuza gidiyor. Tier'leri yükseltiyoruz. Bu ne oluyor? Burada tier'ler yükseldikçe canavarların seviyesi artıyor ve attıkları loot da güzelleşiyor. Üste çıkmamızın birinci sebebi bu. İkincisi, bir tane oyun sonu boss'u var şu an oyunda ve o boss'un da küçük boss'ları var. Bunlar da yüksek seviyelerde gelmeye başlıyor. Yapmanız için direkt tier on beş maplere gelmeniz gerekiyor. Amacımız yani bu endgame boss'una doğru gitmek. Onun yanında da küçük boss'ları farmlamak. Bu endgame boss'ta tabii kendine özel arenası var, savaşı var ve onu da burada görebilirsiniz. Burada başladığınızda yakın tarafta yeri oluyor. Buraya direkt gidip bakabilirsiniz. üç tane parça koymanızı istiyor. Bu her zaman bu giriş yerinize yakında oluyor. Amacımız aslında yani tierlerde ilerlerken o endgame boss'una gelmek. Buraya ilerlerken de burada farklı farklı mekanikler var. Burada görebilirsiniz. Mesela bunun üstünde bir tane işaret var. Bunun üstünde bir tane işaret var. Bu işaretler de o bölgede bir etkinliğin olduğunu söylüyor. Ve bu Path of Exile'in olayı bu. Endgame'de bu mekanikleri, etkinlikleri farmlamak. Bunların hepsinin kendine özel olayı var. Hepsinin kendine özel boss'u var. Hepsinin kendine özel sağladığı craft malzemesi var, craft currency'si var. Yani bunları yaptıkça karakterimizi geliştirebiliyoruz ve onun kendi bosslarını savaşıyoruz. Her boss'un kendine özel drop'u var. Onları yapıyoruz ve bu şekilde ilerliyoruz. Ve bunu yaparken de tier'lerde ilerleye ilerleye gidip en yüksek tier'e gelip asıl boss'u savaşmaya çalışıyoruz. Yani bu endgame'de asıl amacımız bizim her zaman karakterimizi güçlendirmek. Karakterimizi güçlendirirken tabi bu mekanikleri farmlayaraktan onları yapıyoruz. Burada ben bütün mekanikleri tek tek anlatmayacağım. Burada şu an bu mekanikler var.
Ama bunların hepsi için ben ayrı ayrı videolar yapacağım. Burada kısaca özet geçmeye çalışacağım. Burada bridge mekaniği, bu el işareti olan, bunu gördüğünüzde mor bir tane el oluyor. Üstünden geçiyorsunuz, açılmaya başlıyor ve içinden canavarlar çıkmaya başlıyor. Bu gittikçe açılıyor, gittikçe daha fazla canavar çıkıyor. Onları öldürüyorsunuz. O tarzda bir mekanik. Oradan da işte splinter topluyorsunuz. üç yüz tane toplarsanız kendi boss'unu açabiliyorsunuz. Ve oradan da yüzüklerinize, amuletinize quality basabiliyorsunuz. Sonra Delirium. Girdiğinizde bir tane ayna oluyor. Aynanın içinden geçiyorsunuz. Sis yayılıyor. Ve bu sisle ilerledikçe yanda bir tane ödül barı oluyor. O ödül barını doldurmaya çalışıyorsunuz. Şansa kendi bossları geliyor. Onlarla savaşıyorsunuz. Yine Splinter topluyorsunuz. Belli bir Splinter topladıktan sonra kendi bölgesi var özel. Orayı farmlıyorsunuz. Orada da böyle dalga dalga düşmanlar geliyor. Sabit bir alanda. Orada savaşıyorsunuz. Onda kendine özel ödülü var. Disciplin'lar atıyor. Onunla birlikte de skill ağacındaki bir tane puanı amuletinize ekleyebiliyorsunuz. Expedition mekaniği map'in içinde geliyor. Size patlayıcılar veriyor. O patlayıcıları yerleştiriyorsunuz. Patlattığınızda içinden canavarlar çıkıyor. Onlardan size malzemeler atıyor. Bu malzemelerle de kendi özel N P C'leri var bunun. O N P C'leri de craft yapıyorsunuz. Ritüel maplerde geldiğinde etrafındaki canavarları öldürüyorsunuz. Bir tane totem oluyor. O totem o canavarları kanını emiyor. Tıkladığınızda aktif oluyor. Bu sefer yuvarlak bir alan açılıyor. Oradan çıkamıyorsunuz. O canavarları tekrar canlandırıyor ve tekrar kesiyorsunuz. Size her kestiğiniz için de burada bir tribute veriyor. O tribute'de de kendi mağazası var. Oradan alışveriş yapıyorsunuz. Bunda tabii kendine özel boss'u var. O boss'un girişi de o mağazada şansa geliyor. En son bir de burada Corruption mekaniği var. Bu Corruption yerlerde burada haritada direkt görebilirsiniz. Böyle kırmızı kırmızı gösteren yerler. Bunlar da böyle özel modlar olabiliyor. Mesela buna baktığınızda direkt kesin shrine oluyor. Ekstra bir tane daha shrine veriyor mesela. Böyle corrupt yerlerde ekstra özellikler de olabiliyor. Ama burada bir tane de mekanik oluyor. Canavarları öldürdüğünüzde arkada böyle bir tane kan topu bırakıyorlar. Kan topları çok yakın birbirine olsa birleşiyor ve bir sürü canavar çıkartıyor. Böyle böyle ekstra canavar çıkmasını da sağlıyor. Bölgelere böyle ekstra modlar da ekleyebiliyor. Burada tabi maplerde bu etkinlikler çıkabiliyor. Maplerde bir de boss gelebiliyor. Burada her map'te boss çıkmıyor. Sadece işareti varsa çıkıyor. Boss işareti de şu şekilde. Eğer bu işaret varsa o maplerde bosslar oluyor. Bu bosslar da eklerden kalan bosslar, kendi bölgesine göre o bosslar tekrar geliyor. Yani burada amacımız bu Waystone Tier birden başlayaraktan arttıra arttıra bu tier'lere gitmek. Bu haritada ilerlemek. Burada istediğiniz yere ilerleyebilirsiniz. Rastgele bir yer seçip o tarafa doğru gidebilirsiniz. Hiçbir önemi yok. Giderken de bu etkinlikleri yaparaktan hem o etkinlikleri farmlamak, bosslarına gitmek, craftlarını yapmak ve karakterimizi güçlendirmek. Asıl amacımız bu. Burada şimdi bu Waystone'ları nasıl ayarlıyoruz onu göstereyim. Bu Waystone'ları craftlayabiliyorsunuz. Bu mesela şu an beyaz bir Waystone. Buna Transmutation bastınız, Augmentation bastınız. Böyle iki tane mod ekleyebiliyorsunuz. Sonra bunu Regal basıp Rare'e çevirebiliyorsunuz. İsterseniz Exalt basıp altı moda kadar çıkartabiliyorsunuz. Burada dikkat edeceğiniz şey, bu eklediğimiz modların bazıları iyi, bazıları kötü. Bunu da şöyle anlayabilirsiniz. Burada alt tuşuna basarsanız burada prefix yazanlar üstteki modlar iyi. Suffix yazanlar alttaki modlar kötü modlar. Yani birazdan map'i zorlaştıran modlar. Ve bu maplerde ne kadar çok kötü mod olursa ona göre bu maplerdeki Waystone düşme şansı artıyor. Şu an mesela bunda yüzde seksen, ekstra bir kötü mod daha gelseydi işte bu yüzde yüz seksen olacaktı mesela veya böyle böyle artacaktı. Bu mapleri de böyle fazla fazla düşürmek istiyorsak aslında bunları rollememiz lazım. Ve bunları yaparken en kötü Transmutation ve Augmentation kullanmaya çalışın. Yani bu Waystone'lardan elde etmek istiyorsanız bunu yaparsanız şansınız çok daha fazla olur. Burada bir de şöyle bir olay var. Fark etseniz map'i buradan açıyoruz. Bu bölgeye gelmeniz gerekiyor.
Ama burada oyunda hideout da var. Yani kendi eviniz de var. Ve bu kendi hideout'unuzu bu maplerden açıyorsunuz. Burada map'i açtığınızda ilk başlangıç bölgesi içinde kesin bir tane hideout oluyor. Onun da üstüne direkt hideout yazıyor. Mesela benimki burada Fillet Hideout yazıyordu. Ve burada işaretini de görebilirsiniz. İşareti de bu şekilde burada işaret oluyor. Oraya gidiyorsunuz. Küçük bir bölge zaten. Canavarları kesiyorsunuz ve hideout'unuz açılıyor. Açıldıktan sonra da burada Alva ile konuşuyorsunuz. Select Hideout var. Oradan hideout'unuzu seçip hideout'unuza gidiyorsunuz. Ve bundan sonra artık şehre gitmenize gerek yok. Her zaman buradan map'lerinizi açabilirsiniz. Map device'ınız oluyor. O map device'ı kullanabilirsiniz. Şimdi bu haritanın genel mantığını biraz anlattık. Peki burada özel neler var? Burada özel olaraktan endgame boss'u var dedik bir tane. O endgame boss'a gitmek için de citadeller var. Burada baktığınızda üç farklı citadel var. Copper, Iron ve Stone. Bu üçünün kendine özel boss'u var. Üçü de bir tane fragment atıyor. O üç fragment alırsanız da haritanın en başındaki o bölgeye götürüyorsunuz ve endgame boss'unu açabiliyorsunuz. Bunlar da map'te şöyle gözüküyor. Ben mesela burada bir tane buldum. Stone Citadel. İçinde ama en az tier on beş map koyabiliyorsunuz buraya girmek için. Burada bir tane buldum mesela. Bu böyle etrafı taşlara çevrili. Direkt burada farklı bir şey olduğunu anlıyorsunuz zaten. Bunda da tier on beş map olması gerekiyor. Sadece Iron kaldı. Eğer Iron'da bulursam, üçünü de tier on beş yaparsam endgame boss'una girebiliyorum. Burada haritada giderken unique map'lere denk gelebiliyor. Böyle bakarsan üstünde zaten unique işareti oluyor. Bunlar da hepsinin kendine özel olayları var. Mesela buna girdiğimde bütün kutular magic ve rare oluyormuş. Ve bu bölgenin çok daha fazla rarity'si oluyormuş. Mesela bu şekilde gelebiliyor. İşte bunun bir tanesi var. Çok fazla X P veriyor. Böyle böyle farklı unique map'ler de var. Onlara şansınız arada denk geliyor. Burada bir de fark ederseniz maplerde bu tower'lar var. Bu tower'lar da şu işe yarıyor. Buraya girip yapıyorsunuz ve burayı yaparken düşük tier map'lerle yapabilirsiniz. Çünkü burada çok fazla loot atmıyor, çok fazla map alamıyorsunuz burada. Ve burada bir tane amacınız var. En sonuna gidip kuleyi aktif etmek. İçinde zaten çok fazla canavar olmuyor ve bütün rare'leri falan kesmenize gerek yok. Dediğim gibi en sona gidip aktif ettiğinizde burası direkt bitiyor. Burada düşük seviye map'lerinizi kullanabilirsiniz. Burayı aktif ettiğinizde buranın içine bu tabletleri koyabiliyorsunuz. Ve bununla birlikte etraftaki map'leri bufflayabiliyorsunuz. Ve bu bufflama alanı çok büyük. Yani bu ekrana baktığınız bütün map'leri bufflayabiliyor. Burada bunu da craftlayabiliyorsunuz. Mesela şu an bu beyaz. Bunu direkt Transmutation Augmentation'la iki tane mod ekleyebiliyorsunuz. Ve mesela altta gelen modlar daha fazla magic canavar çıkar ve Waystone'ların quantity'sini arttırır. Yani daha fazla map düşer mesela. Şimdi bu alttaki iki özellik bütün maplere işliyor. Ama üstteki özellik sadece sekiz map'e işliyor. Üstünde yazıyor. Range'deki sekiz map'e irradiated yapar. Peki irradiated ne? Bunu direkt üstüne gelip öğrenebilirsiniz. Burada geldiğinizde canavarların seviyesi bir fazla olur diyor. Yani o bölgedeki canavarları bir seviye yüksek yapıyor. Bunu buraya koyuyorsunuz. Burada aktif ettiğinizde sekiz tane map'teki bölgeyi arttırıyor levelini ama küçük özelliğini her yere ekliyor. Burada bakın mesela direkt Waystone şansı ve Magic canavar. Waystone şansı, Magic canavar. Bunları böyle bütün maplere ekliyor. Sadece bu bir level yüksek olmayı sekiz tane map'e ekliyor. Bunu da şöyle yapabilirsiniz. Mesela yeni bir bölge açtınız. Şu an burası bende yeni açıldı. Burada dört tane kule var. Önce gidin bu kuleleri açın.
O kulelerin hepsine böyle tabletleri koyun ve buradaki bütün mapler bufflansın. Sonra buradaki bütün mapleri tamamlamaya çalışın ki bu bufflar bayağı etkili. Burada gördüğünüz gibi direkt mesela Waystone şansını arttırıyor. Yani daha fazla map düşmesini sağlıyor ve bu sayede mesela mapleri daha iyi farmlayabilirim. İşte burada diğer özellikler de var. Essence ekleyen, Shrine ekleyen, daha fazla rarity ekleyen, quantity ekleyen falan. Bu sayede bu mapleri biraz daha doldurabiliyorsunuz. Burada şimdi iki şeyden bahsedeceğim. Bir tanesi bu Waystone'ları nasıl toplayacaksınız? Çünkü buraya yapmanız için Waystone gerekiyor. Eğer bu Waystone biterse ne olacak ve bunu bitirmemek için neler yapmak lazım? İlk başta bunu anlatacağım. Ve burada bir olayda yandaki görevi yapıyorsunuz. İşte on tane tier bir yap diyor. Yapıyorsunuz, size iki tane Atlas puanı veriyor. Bu on tane yapma görevi bu arada gittikçe azalıyor. Şu an bende bakarsanız altı tane diyor. Bir yere sonra işte sekiz tane map yapmanızı istiyor. Bir yere sonra altı tane yapmanızı istiyor. Böyle böyle azalıyor. Bu Atlas puanlarını da Atlas ağacına kullanıyorsunuz. Bu Atlas ağacını C T R L U'ya basabilirsiniz. Veya burada haritayı açtığınızda endgame haritasını sol üstten buraya ulaşabilirsiniz. Şimdi burası da sizin maplerinizi bufflıyor. Buradaki özellikler sizin mapleriniz için. Bu etraftakiler ise spesifik mekanikler için. Mesela burası Breach ağacı, işte burası Expedition ağacı. O mekanikleri bufflamanızı sağlıyor. Bunlara puan kazanmak için o yandaki görevleri yapıyorsunuz. İşte on tane map yaptın iki puan. on tane yaptın iki puan. Bu şekilde bu şekilde o görevleri yaptıkça puan geliyor. Bu diğerlerini yapmak için oraların özel bosslarını kesmeniz lazım. Bir için her boss'unu kestiğinizde buraya iki puan gelecek. O şekilde o şekilde dört kere keserseniz buraya puanları verebiliyorsunuz. Ve bu breach puanlarını verirsiniz de sonraki yaptığınız breachler daha iyi ödüller atıyor. Ona göre puanlarını seçiyorsunuz. Şimdi ben burada Atlas'ta hangi puanları vermeniz lazım biraz ondan bahsedeceğim. Sonra da bu map bitmemesi için neler yapmanız lazım onu anlatacağım. Çünkü bunlar ikisi birbiri iç içe. Burada puanlara gelirseniz Waystone'ların kuantitesini arttıran var. Yani daha fazla düşmesini sağlıyor. Bu puanlar çok önemli ve Waystone'ların bir tier yüksek olma şansı geliyor düştüğünde. Bu da yüksek tierlere gitmek için çok önemli. Oyunun başında bu puanlara giderseniz çok daha rahat edersiniz. Ben genelde başta buradaki puanlara gitmenizi tavsiye ederim. Bu direkt Waystone şansını arttırıyor. Bu direkt bütün map'in kuantisini ve rarity'sini arttırıyor. Başta buradaki puanlara gelebilirsiniz. Sonra buradaki yukarıdaki puanları alabilirsiniz. Bir tier şansı yüksek olur, yüksek olur. Ve en son burada tabletlerin şansını arttırır. Bu tabletleri de her zaman kullanıyoruz. Ve en sonunda aşağıdaki puanlara gidebilirsiniz. Yine burada bunu aldığınızda bu Waystone'lar direkt Magic ve Rare düşme şansı artıyor. Burada bir tier yüksek olma şansını arttırıyoruz. Ve en sonunda burada kuantisini arttırıyoruz. Ve burada bir tane Keystone var. Bunu aldığınızda Rare ve Unique canavarlara bir veya iki mod ekliyor. Ve bu mod ekleme Path of Exile'de şu an bayağı güçlü. Ne kadar canavara modu fazlaysa attığı loot o kadar fazla oluyor. Ama tabi zorluğu da ona göre artıyor. Burada build'iniz güçlüyse bunu da alabilirsiniz. Ama böyle unique boss'la falan savaşacaksanız bunu çıkartın. Böyle gireceğiniz o sitede boss'larında falan ekstra mod olabilir. O da aklınızda bulunsun. Bu Atlas ağacının daha böyle tam şunu yapın bu en iyisi diyeceğimiz bir hali yok. Benim şu an test ettiğim hali bu bayağı güzel oluyor. Bunun sayesinde maplerimi ilerletebiliyorum. Burada şimdi mapleri yaparken de buna dikkat edeceksiniz. En kötü magic yapmanız lazım. Burada üstünde Waystone drop chance'i kesin olması lazım. Bu Waystone drop chance olmazsa mapsiz kalırsınız, mapleriniz biter. İlk dikkat edeceğiniz şey bu. Ve burada artık karakteriniz güçlüyse de rare yapmayı deneyebilirsiniz. Burada işte Alchemy Orb'la, Regal Orb'la falan bunları da basabilirsiniz. Ama çok Exalt basmanızı tavsiye etmem. Exalt'ı yüksek tier maplere saklayın. Çok Exalt'ınız varsa kullanın. Burada bir diğer olay da Reforge Bench'ten bunları upgrade edebiliyorsunuz. üç tane aynı tier'de koyarsanız bir tier üstünü veriyor.
Buradan da böyle yüksek tierlere geçiş yapabilirsiniz. Ekstradan şunu da söyleyeyim. Bu yandaki görevde illa aynı tier yapmanıza gerek yok. Mesela burada tier on bir diyor. Ben tier on iki, tier on üç yapsam da sayıyor yani. O da aklınıza bulunsun. Hani illa aynı tier yapmanıza gerek yok. Doryani'ye gelirseniz Doryani burada map satıyor. Buy items derseniz tier bir Waystone'u her zaman satıyor. E, buradakiler ise değişiyor. Bu her level aldığınızda burası yenileniyor. Bunları satın alabilirsiniz eğer çok zor durumda kalırsanız. Ve en son olaraktan da mapleri yaparken rail'leri, unique'leri kestiğinizde map bitiyor. Ama sizin map'iniz cidden sıkıntılı bir durumdaysa map'teki bütün canavarları kesmeye çalışın. Çünkü bu beyaz canavarlarda, magic canavarlarında bayağı bir map düşme şansı var. Onlardan da map gelebiliyor. Yani burada yapacağınız şeyler, bu tabletleri kullanın, bölgeleri bufflayın, o bölgeleri farmlayın. Map'inizi en aşağı magic yapın, Waystone düşme şansı olsun. Atlas'ta bunun puanlarını verin. Düşük map'iniz çoksa üçe bir birleştirerekten yüksek tier map'ler yapmaya çalışın. Ve burada artık endgame hakkında anlatacaklarımı anlattım. Burada ekstra neler var, ben neler yapıyorum biraz onlar hakkında konuşmak istiyorum. Burada ben map'leri yaparken dediğim gibi genelde bir yöne doğru komple gidiyorum. Çok yön değiştirmiyorum. Sadece orada çok bir şey olmazsa aşağıya doğru gidiyorum. Bu kuleleri dediğim gibi çok kullanmaya çalışın. Mesela burada iki tane kule var. Bu map'leri yapmadan önce dümdüz buraya gelin. İki kuleyi açın. Bunlara Waystone koyun. Hepsini bufflasın. Sonra o map'leri tamamlayın. Ve iyice buffladıktan sonra da böyle maplerinizi toplayabilirsiniz. Ve mapler dediğim gibi en kötü magic yapın. Basabiliyorsanız Regalord'da basmaya çalışın. Burada bir de en önemli şeylerden biri, map'te eğer boss varsa en yüksek tier'i oraya koymaya çalışın. Çünkü bu bosslardan bayağı güzel drop atıyor ve map drop'unu bayağı atıyor bu bosslar. O yüzden de yüksek tier maplere geçmek istiyorsanız map boss'unu keserken direkt en yüksek tier'iniz neyse onu koymaya çalışın. Burada bir de şöyle durumlarla karşılaşabilirsiniz. Mesela bir map'te böyle dört beş tane özellik var. İşte burada iki özellik var. Mesela burada aşağıdaki map'ler bayağı güzel. Ama bu yoldaki map'ler o kadar iyi değilse bunları direkt tier bir map koyabilirsiniz. Yani böyle hızlı hızlı yapayım, çok uğraşmayayım diyorsanız düşük tier map'ler koyup direkt oralarda böyle gitmeye çalışabilirsiniz. Yüksek tier map'lerinizi böyle güzel yerlere saklayabilirsiniz. Ve burada en son eğer Citadel bulursanız buraya dikkat edin. Dediğim gibi burada on beş tier ve üstü olması gerekiyor. Yani karakterinizin bayağı güçlü olduğuna emin olun. Çünkü boss'u keserseniz endgame boss'un anahtarını veriyor. Burası önemli. Burayı faillememeye çalışın. Ve map içinde benim anlatacaklarım bu şekilde. Burada ben her şeyi anlatmaya çalıştım. Endgame hakkında neler yapıyoruz, neler ediyoruz, işte bu map'leri nasıl kullanıyoruz hepsini anlatmaya çalıştım. Sorularınız varsa aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Benim şimdilik diyeceklerim bu şekilde. Diğer videolarda görüşürüz.